Mahsun Bey, iyi akşamlar. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun çocuklar, teşekkürler.
Ayağınızın tozuyla geldiniz direkt hastaneye. Çok geçmiş olsun. Var mı ciddi bir sorun, ciddi bir şey?
Çok geçmiş olsun.
Yok çocuklar, gribal bir şeydi. Galiba yorgunluktan halsiz düştük bugün.
Evet.
Teşekkür ederim.
21 gün süreyi aşkındır da deprem bölgesindeydiniz. Nasıl geçti? Neler yaşadınız? Neler hissettiniz? Biraz düşüncelerinizi bize
Çok da üşütmeden
Çocuklar, ben
söyler misiniz?
size birkaç cümle alsak.
bunları ayaküstü anlatamam sizlere. Öncelikle bütün Türkiye'nin başı sağ olsun. Biz buraya ihtiyaçlar temin etmek için geldik. 2 gün sonra da döneceğim Hatay'a. Oradaki insanların yanındayız biz. Ekiplerimiz de orada sahada. Burada arkadaşlarımız var, dostlarımız var. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum size.
Peki, iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.